Onur, Granit Küp Taş Onur Bazalt Küp Taş Antalya merkez yerimiz. İzmir Bergama Arnavut doğal taş ve peyzaj uygulama işleriniz için iletişime geçebilirsiniz. Uygulamada profesyonel mimar ve ekiplerimizi çözüm ortağı olarak sizlere sunmaktayız. Granit küp taşı. Granit küp taşı, granit bloklarının uzman personeller tarafından kırıcılar ile veya sulu kesim yöntemi ile kup şekilleri verilerek üretilmektedir. Türkiye'de birçok Bergama bölgesinde üretilen gri granit küp taş en çok tercih edilen ve ihraç edilen granit küp taş türüdür. Granit küp taşı nakliyesinde dökme, palet ve torbalama yöntemleri kullanılmaktadır. Granit küp taş ihtiyaçlarınız için hemen sipariş verebilirsiniz. Granit küp taş granit, granit küp taşı, 4x6 ila 6x8 ila 8x10 ila 10x10 cm. Granit günümüzde sert zemin peyzajında en çok kullanılan doğal taş türüdür. Parke, yol, kaldırım, yürüme alanları, parklar, bahçeler, anıtlar ve geniş alanların kaplanmasında granit kullanılmaktadır ve Türkiye genelinde profesyonel ekip çalışması. İletişim bilgilerimiz 0541 737 80 49. Mehmet Çakır Antalya. Tüm Türkiye'ye genelinde inşaat şirketleri, firmaları ve peyzaj mimarı, peyzaj şirketleri, firmaları bizimle irtibata geçiniz. Mehmet Çakır.